Herkese merhaba. Yeni bir videoyla sizlerle beraberim. Bu hafta sizlere borsayı, altını, gümüşü değerlendirmeye çalışacağız. Umarım yeniden kriptoda, altında, dolarda ve bir önceki borsa grafiklerinde olduğu kadar başarılı bir analiz yaparız ve sizlere sayılar konusunda yardımcı olmaya çalışırız. Video geçmeden önce beğeni ve yorum yapan herkese teşekkürü bir borç bilir ve buradaki paylaşmamın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere tekrardan söylemek isterim. Arkadaşlar, borsayı bana gelen mesajlar üzerine çizmeye başladım. Ben 2-3 aydır borsayı çiziyorum. Normalde borsayla bir yatırımım yok. Altında şu an bir yatırım yok. Biliyorsunuz kripto üzerine yatırımlar yapıyorum. Altında eskiden yatırım yapıyordum. Şu an altın yatırımı olmadığı için ama bu ürünlerin hepsini, grafik olan her şeyi çizebilme yeteneğimiz olduğu için sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Zaten borsa için sizlere dikkat ettiyseniz şu alanlardan itibaren 3500 alanlarından itibaren çizmeye başlamıştım ve sayı ve rakam olarak ne kadar doğru analizler yaptığımızı bizleri yakından takip eden herkes görüyordur. Bakın bu alandan önce 4700'den red yedik iğne ucu, arkadan burada 4900 iğne ucu ve 5110 iğne ucu olarak sizlere verdiğim alan ne kadar net sayılar verdiğimizi görüyorsunuz. Ve buradan geri çekilmenin de 4700 ve 4600 bölgeleri olacağını sizlere söylemiştim. Şimdi yeniden baktığımızda en zirve alanımız neresi? 5298. Biz ne demişiz? 5291. Buradan da net olarak yuvarlak için aldığım 3 sayıdan biri. Burası benim için mühim alan. Ama hep ne dedim? Borsa için şu mavi trend üzerinde haftalık kalıcılık varsa pozitif hava devam edecek demektir. Borsacılar hala gülmeye devam edecek dostlar. Öncelikle onu söylemek isterim. Haftalık kapanışlar görürsek böyle bir mumdan bahsetmiyorum. Aynı gümüşte bahsettiğim olay gibi birazdan geçip göstereceğim. Şu şekilde sizlerin en azından şöyle de çizeyim. Haftalık mumlar görürsek sizler adına sağlıklı, daha yeni kazançlar, daha büyük kazançlar elde edeceğinizi borsacıların düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu alandan geri çekilme alanı artık 5000 ve 4900 bölgede olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ama şunu unutmayalım. Hep diyorum ya, kripto yatırımcısını 50-60 binde uyarmıştım ve aşağılarda çok ciddi uçurumlar var demiştim ve o zamanlardaki videolarımı beni tanıyanlar çok iyi biliyor. 50 binlere düşüş, 49 binlerde düşüş, oradan 29-30 binler, oradan 19 binler, hatta 60 binlerde bir grafik çizmiştim. Bir formasyon bana şunu göstermişti. Bitcoin 15.800'e düşebilir ve bunu YouTube'da videom vardır, izleyebilirsiniz ve 15.800 şu an en dip noktası. Aynı şekilde sizi uyarmak istiyorum. Yeni yatırımcıysanız, çünkü dikkat ettiyseniz borsada herkes kazanmıyor arkadaşlar. Böyle bir piyasa dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani kriptoda da bir zamanlar herkes kazanıyordu. Sonuç çok büyük hüsranlar oldu. Bugün aynısı borsa için şu an erken. Bakın hala söylüyorum. Bunun da altını çizmek istiyorum. Borsa için hala pozitifim. 2 aydır size ne diyorum hep?
Borsa yukarı gitmeye devam edecek. Ve dediğim günden beri 3500'lerden beri bakın yukarı gidiyor. 5600'lere kadar gidene kadar sıkıntı yok. Buralarda sizlere anlatacağım neler olabileceğini. Ama sizlere küçük bir sayı göstermek istiyorum. Yukarıda çok farklı bir sayı var. Bakın burada bir tane tek başına duran 9570'ler. Borsacılar gülmeye devam edecek. Nereye kadar? Onları size anlatacağım. Aşağıda da burada yuvarlak içinde iki tane sayım var. Bakın biri burada, biri de aşağıda iki tane olmak üzere 3700 ve 3500 bölge. Bunu dikkat edeceğiz. Hocam ya çok uzak değil miyiz onlara? Kriptocularda çok uzağız dediğinde düşeceğiz dedik ve düştük. Altında da geçen sene düşeceğiz demiştim gram altında. 525 lira 1000 TL'den düştük. Dolarda 18 liradan düşeceğiz demiştim. 10,5-11 lira düştük ve kesinlikle borsada da bunu yapacaklar arkadaşlar. Ama şu an değil. Zamanı var, rahat olun. Siz kazanmanıza bakın. O gün geldiğinde sizlere yardımcı olup dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi önceliğimiz şu. Mavi trend üstünde miyiz? Eğer mavi trend üstündeysek hala pozitif hava devam ediyordur. Şu şekilde mumlar göreceğiz. Borsa dediğim gibi haftalık kapanışlarda görürsek çok sağlıklı olacak ve borsacılar kazanmaya devam edecek. Ama piyasa yapıcı neyi sevmez? Herkesin kazandığı bir piyasayı sevmez. Şu an borsada herkes kazanıyor mu arkadaşlar? Dün ürün alıyorsunuz, bugün %10 kazanıyorsunuz. Yarın da ürün alsanız %10 kazanacaksınız. Ben şunu sadece net olarak dikkat çekmek istiyorum. Ben herkesin kazandığı bir piyasada hiçbir zaman için olmadım. Bitcoin'in 60 binlerinde de korkun diyordum. Size borsanın 5600'lerinden sonra da biraz dikkatli olmanız gereken bölgeleri söyleyeceğim. Ama yukarı hala pozitiflik devam edecek. En azından elinizde ürünler varsa en kötü ihtimalle stoplarınızı yükseltmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Bu alanın geri çekilmesi bölgeleri de 5110 ve 5299 önemli alanlarımızı. Geri çekilme alanlarımız artık burada mavi trend. Size onu da göstereyim. 5000 ve 4950 bölgeleri geri çekilme alanımız olabilir. Bu bizi korkutmaz. Sadece borsada yeni alım fırsatları doğabilir birçok kişi için. Aşağıdaki 4658 ve 4776 geri çekilmesi bile borsanın yıkılacağının haberi değildir. Sizlere bunu öncelikle söylemek isterim. Ona sanki biraz daha var gibi geliyor bana. Buradan gram altına ve onsa geçelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle ons grafiğine bakalım. Ons grafiğinde sizlere paylaşım yapmıştım. Ve ons grafiğinde sizlere demiştim ki şu alan 1635 sonrasında benim hedeflerim 1766. Bakın buraya nokta temas verdik ve 1804. Arkadaşlar 1800 aynı borsada olduğu gibi zaten net olarak burada günlüğe döndüğümde daha net şekilde göreceksiniz. Bakın burada da mükemmel şekilde 1804'ten geri çekilme vereceğiz dedik. 1766'ya kaça gelmişiz? Tam tamına 1766. Kriptoda 18.200 dedik. Borsada 5290 diyoruz, düşüyor. Burada diyoruz ki 1804 çok önemli alan, geri çekilecek ve burada 1766'ya düşecek diyoruz ve bakın Bir tane sayıda yanılmadan devam ediyoruz. Ve ben diyorum ki burada artık 1834 ve 1881 ons tarafında görülecektir. Bu da gram tarafına zaten yeni rakamlar olarak yansıyor arkadaşlar. Bunları hepimiz görüyoruz. Aşağıda geri çekilme alanları yeniden net olarak şurada gördüğünüz 1773 ve aşağıdaki şurada göreceğimiz ara destekte 1728 bölgeleridir arkadaşlar. Ama en önemli destek aşağıda 1677 ve şuradaki 1630 bölgeleri. Ben şu an bu bölgeleri bir geri çekilme beklemiyorum. 1678 ve 1630 bölgelerine kısa vadede 1728 alanları hemen şurada size sayı olarak da göstereyim. Şurada 1727 ve 1766 alanlarına geri çekilme yaşayabiliriz ama ana hedefi 1834 ve 1881 olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Yani ons tarafı da pozitif yönde piyasaların her zaman şu an son aylarda olduğu gibi yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Buradan gram altına gelelim. Gram altının da yatırımcısı Türkiye'de çok fazla biliyorsunuz ve yatırımcısının yüzü gülüyor. Sizlere demiştim ki şu yeşil trend üstünde miyiz değil miyiz? Ona bakacağız ve burada zaten 1036 kırıldıktan sonra 1057, 1061 önemli alan ve yukarıda 1099, 1126 alanlarına hedef haline gelecektir demiştik. Bu alanda geçen hafta geri çekilme olarak da verdiğimiz nokta 1036 geldi ama ben daha aşağılarında, yani elinizde gram altın yoksa nereden alabilirsiniz demiştim. Bana göre şu yeşil banttan 1000 ve 980 ve aşağıda 960 bölgeleri bana göre sağlıklı alım olur demiştim. Riskli alım yapmak isteyenler için 1036 bölgelerini önermiştim ama ben kendi adıma yapmayacağımı sizlere söylemiştim. Şimdi yukarıda şöyle bir şey göstereceğim. Bakalım gram altın hangi bölgeden dönmüşüz? Biz burada 1099 demişiz. Hemen çizelim. Bakın burada net olarak gram altının döndüğü yere bakıyoruz arkadaşlar. 1093. Herhalde burada da mükemmel bir analiz yaptığımı net şekilde görüyorsunuz. Şimdi burada yeşil trend üstünde miyiz? Evet, günlükte üstündeyiz ama ne diyoruz? Bize haftalık lazım. Haftalığa dönüp bakıyoruz. Haftalıkta şu an tam üstünde değiliz. Yani kırılım geliyor ama daha ona sanki biraz daha var gibi. Ama net olarak 1126 ve 1099 zaten görüldü sayıyorum artık. 1126'yı da göreceğiz. 1126 sonrasında geri çekilmenin bölgesel olarak 1057 ve 1036 bölgeleri artık güçlü destek alanları olduğunu sizlere söylemek isterim. Hocam buradan altın alır mısın? Güçlü destek bölgesi diyorsun. Kendi adına almam arkadaşlar. Ben altını alacak olsam yine söylüyorum 960 ve 990 en kötü ihtimalle, yani 1000 ile 960 arasında kademeli toplarım. Trade ettiğim için. Ama ben bu bölgelerden zirvelerde ürün almam. Yukarı gidebilir 1126'ya ve 1126 üzerine gidebilecek yerlerde sizlere geldiği gün paylaşacağım. Şimdi buradan gümüş grafiğine dönelim. Gümüşte ne demiştik? Burada size bir videoda hatta çizmiştim. Bakın net olarak şurada yeşil mum demiştim ya, bu kırmızı trend üzerinde Bu şekilde güçlü mumlar görmek istiyorum. Görmüş müyüz haftalıkta? Evet, görmüşüz. Sonra yukarı doğru bir atak ve retest nereye kadar? Tam verdiğimiz alan 21.98 bölgesi. Gerçekten bu işi ne kadar iyi ve doğru yaptığımızı takipçi sayısıyla olmadığını lütfen bu sayılara bakıp görün. Bunları iyi değerlendirin ve bize ona göre yorum yapmanızı sizlere talep ediyorum, istiyorum, arzu ediyorum arkadaşlar. Yukarıda gümüş için 24 bölgeleri görülecektir. Aşağıdaki destek bölgesi artık 21 bölgeleridir ve yukarıdaki alanımız da şu alanlardır. Ben 24 ve 26 bölgelerin ama 27'nin çok önemli olduğunu, buranın kırılmayacağını düşünüyorum. Ama bu bölgelerin 24'lerin geleceğini sizlere gümüşte söyleyebilirim. Zaten hangi bölgeye kadar temas etmişiz? 24 bölgeleri gelmiş, 24-13. Biz ne demişiz? 24-76, yani şu alanlar artık 24-70 bölgelerine kadar temas alıp buradan geri çekilme alanlarımızda şurada 21 ve 22 bölgeleri, yani 21-50 ve 22 bölgeleri artık gümüşün destek alanlarıdır. TR tarafını da değerlendirelim sizler için. TR tarafına da hemen söyleyeceğim. TR tarafında yukarıda zaten 14.65 ve 15.39, 16.84 çok önemli. Burası kırılmaz. Aşağıda destek bölgesi artık 12 bölgeleri oldu, 12.69. Ben alacak olsam 11.70'e gelirse alırım, yoksa gümüşe bulaşmam arkadaşlar. Ya da risk severler 12.60 bölgelerini kullanabilirler. Görüşmek üzere.